Merhaba, sana güzel bir yazım kuralı öğreteceğim şimdi. Evi sözcüğünü gördüğün zaman, ama nasıl evi? Önünde bir kelime olacak, arkasından nokta noktadan sonra evi gelecek. Bunu her zaman bitişik yaz. Korkma. Her zaman bitişik. Bakalım. Yayın evi, öğretmen evi, polis evi, ordu evi, kahve evi, çay evi, baba evi bile bitişik. Nasıl ama? Çok güzel değil mi? Peki hocam bunun hiç istisnası yok mu? Var. Hemen istisnalarını da yazalım. Ayrı yazılanlar, ayrı olanlara da bir bakalım. Bunlar nelermiş? Ayrı olanlar burada. Bağ evi ayrı yazılır. Kuş evi ayrı yazılır. Dağ evi ayrı yazılır. Orman evi ayrı yazılır. Başka yok. Bu dördü. Anlaşıldı mı? Bu video bu kadar. Görüşmek üzere.